10.9 patch notları. Buff yiyen Kayn. Bu arada Kayn'ı mid'de oynayabiliriz bu patch'ten sonra. Karthus nerf yemiş. Wukong nerf yemiş. Güzel. Nerfler güzel. Nami'yi bilmiyorum da. Bizi ilgilendiren bir tek Cho'Gath Kayn var. Lissandra'ya kesin minicik bir şey geldi. Bard nerf iyidir. Bard nerf lazımdı. Cho'Gath'ın E'si top Cho'Gath buff yemiş. Bizi ilgilendirmiyor. Fiddle'ın E'si değişmiş. Artmış. Support için galiba. Ucundan artmış. Gnar Q'su cooldown'u daha hızlı doluyor artık. Yani bumerang'ı tuttuktan sonra %70 cooldown'u geri kazanıyorsun. E'sinin damage'i artmış. Bizi ilgilendirmiyor. Karthus'un movement speed'i nerf yemiş. Güzel. Evet, bizi ilgilendiren Q'nun cooldown'u bayağı düşmüş Kayn'de. Mid'de oynayabiliriz. Ve minyonlara karşı bir dakika. Evet. Eskiden vurduğu bonus damage var ya jungle'dakilere karşı Q'nun. Artık minyonlara karşı da vuruyorsun onu. Yani bu demektir ki mid lane Kayn geliyor. W'nun slow'u da artmış. Evet, öbür patch mid lane Kayn. Evet. Lissandra Q'su cooldown düşmüş. Eh, iyi aslında. Çok fazlaydı. Güzel olmuş bu. Tatlı olmuş. Quinn Q'su artmış. Aslında bu tehlikeli biraz ha. 1.5'tan 1.75 az gibi gözüküyor ama oyunda fazla. Wukong nerf item. Bu item çöp zaten ya. Aram. Essence Emperium Returns mu? Returns. Return. Bug fixes. Bu kadar. Küçük patch. Bizi ilgilendiren bir tek Kayn var. Dur bakalım. Karşı mid'e göre Azir ya da Rumble. Neden Azir Electrocute değil? Bazen Electrocute'de giriyorum. Değişiyor. Yani arkadaşlar Azir'e aslında çoğu rün aynı. Neden aynı? Sadece bu late game'de çok güçlü oluyor. Diğer şu üç rün var ya, bu ve bu şu ikisi. Hatta Aery de alınıyor. Bak, Comet alınıyor, Aery alınıyor Azir'e. Electrocute alınıyor, Hail of Blades alınıyor. Bunlar aslında benzer. Çok fark yok aralarında. Sadece fark olan araları. Yani bu dördü early game için, mid game için, bu late game için. Bu da mid game ve late game için. Önemli olan Azir'de bu sayfaların devamı abi. Bak mesela bu rünle girdin ya, rakibi dürteceğin için bunu alırsın. Neden? Adamı vurunca canını dolduruyor. Bu önemsiz. Bunu da alıyorsun aynı zamanda. Rakibin dürteceğinde bu sayfayla girebilirsin. Ama benim manam çok bitiyor. Doran almak istemiyorum ekstradan falan diyorsan buradan da girebilirsin. Cooldown almak istiyorum deyip. O biraz kişisel tercih. Galio'yu dövmeye oynayacağız. Galio'yu dövmeye oynayalım. Nasıl dövelim Galio'yu? Çok trade'e gireceğiz aslında. Bununla oynayabiliriz. Hail of Blades de deneyelim. Bence oyunu dodge'layacak takım ama.
Buradan da attack speed alalım. Gerçi gerek yok. Böyle oynayalım bakalım. İlk defa oynayacağım bu üründen. Kerem Sandıkçı 5 lira yollamış. Şu midlane öğretici serine başladığından beri sıfırdan hesap kasmaya çalışıyorum. Ufak ufak gelişmeler var. Teşekkür ederiz her şey için. Ben teşekkür ederim abi. Eyvallah. Mavili son sorum demiş. Yayıncılık şu an meta mı sence? Yayıncılık yapılabilir mi sıfırdan ve nasıl başlamak, nasıl bir yol izlemek lazım? Vallahi sıfırdan yayıncılık bence <laughs> çok zor. Biri tarafından boostlanman lazım ya da birilerinin ortamından olman gerekiyor. Ya da daha önce bir şey yapmış ünlü birisi olman lazım. Ya da inanılmaz şeyler izletip anlatacaksın ki insanlar ilgilensin. Onu yapan da Jahrein abimiz var. <laughs> Abi öyle değil. Minyon kesemiyorum bugün ya. Galiba yayın dışı biraz zor oynayacağım. Oo, burun yakıncıları dövmek için iyiymiş bu arada. Azir'le bu bir level'da o kadar hasar atmanız çok zor. Gank yiyorum sandım ya. Burun bayağı iyiymiş dövmek için bu arada. Kule altında dürtelim bir de. Adamı öldürdük. <laughs> Git şimdi TP at oğlum. Hadi. Ve yarım anamız var. Güzel. Base atmamış. Bunu almaya gelecek mi? Alamaz ki. Tamam, lane'i freezeleyelim şu an. Tam burada tutacağım lane'i. Arada bir tabii ki de adamın gidip base'ini bozacağım. Ne kadar şu an o canla lane'de kalırsa bizim için o kadar iyi. Oha, nerede base atıyor kim bilir. Aa! Nice. Aha. Hemen bak korkutuyorum. Hala base atmamış. Bir izlemeye devam abi. Şu an kaybettiğim minyonun ve XP'nin haddi hesabı yok. Bakıyorum bozabileceğim bir yerde mi diye, değil. Bozabileceğim bir yerde olsa bozacaktım. Rune bayıldım bu arada. Yakıncı şampiyonlara karşı çok çok efektif olabilir. Adamın TP'si olmadığını düşünsenize şu an. Bitmişti lane'i. Şimdi basar. TP'si olduğunu bilmiyor ama galiba.
W çıkardıktan sonra S'ye basarsanız bu arada. Ay. Hero'nuz direkt vurmaz. Tamam, bunu pushlayıp biz base atalım. Hem de TP kullanmadan lane'e gelmiş oluruz. Hayda. Rünün şöyle bir değişik bir olayı var. Mesela o rün aktif olduğunda çok hızlı vuruyorsun ya. Normal <laughs> vuruşlara alışamıyorsun abi. Mesela şekil A. 3 hitlik bu değil mi? Aslında manam bitene kadar kalabilirim. Beni salacaksın mı? Galio gelmiyor. Dövüşeceğiz mi?
Trust in my vision. Soldiers, onward! The decree is made.
Bait dedim. Tristana hadi oğlum. Helal. Lane bize geliyor. Galio TP atmadı. Base atalım. Lane'e yürüyelim. Koridor şu an bana geldiği için TP atmamın bir manası yok. Nasıl olsa her türlü yetişeceğim. Attack speed'e gerek yok. Bu üründen dolayı zaten dürtebiliyoruz adamı hayvan gibi. O yüzden büyü hasarı veren ya uf, ability power gerektiren item aldım. Sean Paul 3 lira atmış. Net driftimiz var demiş. Ama linki şu an açamıyorum. Sean Paul. Şarkılarını severek dinliyoruz.
You need not follow, but you must witness.
Galio'nun flash'ı yok. Galio'nun flash'ı olmadığı için 6 level'da Azirseniz karşınızdaki hero dash atmıyorsa kesinlikle jungle'ınıza üşenmeden yazıp çağıracaksınız abi. Bak şimdi. Graves come mid when I'm 6. No full. Aynı böyle yazacaksınız abi. Adam gelirse kesersiniz, gelmezse birlikte kaybedeceksiniz. All right dedi. Mid SS. Galio oyuna tutunamadı. Galiba AFK bıraktı ya. Şu minyonlar gidip kuleye ölüyor ya. Pushlayacağım ben. Hayda. Vallahi yakın dövüşçülere karşı burun efsane oluyormuş. Ben de ilk defa denedim arkadaşlar. Gördünüz nasıl patakladık adamı. Adam büyük ihtimal oyundan çıktı şu an. Ama bu attack speed ne ya? Normal attack speed de çok düşük. Rünlerden belki attack speed alınabilir. AP yerine. Vallahi oyunu terk etti.
Oha ne çok vuruyorum ben. Manam olsa keserdim ha. Bir plate daha alıp çıkacağım. Base atacağım. Attack speed item'ımızı alalım. Hop, manam bitmiş, görmedim. Çok acımasız oldu bu. Annem kamerayı o kadar sevmiyor ki. Eğilerek geçiyor arkamdan. Çıktı adam. Çok ezdik.
Shall return.
Bakalım Amumu'yu kesebiliyor muyuz bu arada? TP atıp deneyelim. Şu TP'nin movement speed vermesi süper oldu ya. Hayır oğlum, gel buraya. Ya of. Flash'ım gitti ya.
Your part greater.
Galio işkenceye dayanamadı ve oyunu terk etti. <laughs> Biz de elo köpeği olduğumuz için bunu hemen abuse'luyoruz chat. Şimdi eski ben olsam all chat'ten ne yazardım biliyor musun? Adamı ezdim, tutunamadı lane'de, yapacak bir şey yok falan yazardım da. Hızlı zamanlarımız. Bir tane daha Doran alırsak bu arada bu kadar mana problemi yaşamayız diye düşünüyorum. Evet. Ama base'e gittik, item'ımız bitti. Bozacan mı? Kesiyormuş bir de. Of, blue yok mu ya? Admin. Admin blue sal. Of, çok havalı değil miydi o minyon öldürüşüm? Doğruyu söyleyin.
Base alalım. <clears throat> Base alalım. Atalım değil. Gelip bozacak diyenler. Yok tamam.
I will shift
Vallahi oyunda karşı jungle yok. Hala herhangi bir şekilde. Gerçi öndeyiz bayağı, tamam. Şurada olabilir. Graves'in haritadaki bütün objektifleri alması lazım.
We will unearth what has been lost.
4 asker çıkarmayı yapabiliyor musun? Yani illaki çıkarmışımdır da bilerek hiç çıkarmadım. Nasıl oluyor bilmiyorum açıkçası. Çok zor olmaması lazım yani düşününce. Hemen dövelim bakalım nasıl dövüyormuşuz. Of fena fena bayıldım bu rüne. Tam adam tokatlama rünü. Aa ne yapıyorsun? Blue buff. Öldün öldün. O da biliyordu öldüğünü.
Destiny.
Yakın dövüşçülere karşı kesinlikle tercih edin abi bu rünü. <clears throat> Bolulu da bu rünü kullanmıştı. Blue'ya karşı FB Sup maçında. Demek ki bu yüzdenmiş. Lane'de bayağı 20 CS öne geçmişti. Bayağı efektifmiş. Tristana'yı da bununla oynayanlar var bu arada. Ops, açamadım pasifi. Ama onu hiç denemedim.
The order is given.
Ya şerefsiz misin ya? Sal işte be. Pislik. Karşı takımın mesela 4 kişi kaldan openlaması lazım. Çünkü bu League of Legends'ta 4 kişi oyun kazanmak harbi zor. Blue'yu alacağım. Manga'ya benziyorsun. Manga bir grup abi.
Onward! The order is given.
Nasıl kayıtlıyorum bak. Slowladım. Canım az benim. Beni tekleyebilirler. Beni bir heal'lasana bir tur ya. Heh. Nereye oğlum nereye? Aa yavaş. Allah ben ölebilirim ha. Ölüyordum ha. <laughs> Çok fazla şey tüy birikti arkamda. Gördüm. <clears throat> Çok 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 fazla hasar çıkarmak istiyorsanız Azir'de bu itemlar inanılmaz iyi. Özellikle mid game'de. Bitiririm.
Evet. Bu arada Naru gitti.
There is no without Shurima.
Ya anne yürü. Ya uf, utandım. Ne diyecektim? Bundan sonra Zhonya, sonra Rabadon. Morello'yu upgradelemiyoruz abi. Karşıda Soraka tarzı bir hero yoksa. Morello'yu asla Morello yapmıyoruz bu eşyayı. Flash'ı vardır ya. Bu kadar zorlamasak mı acaba? Yokmuş. Çok iyi ulti Tristan'a. Ya ne özürü, başlatmayın yine ya. Bir gün annem gelip raconu kesecek burada ne özürü diye.
I am Shurima's dawn.
Abi neden makro oynuyorsunuz? 5 mid yapsanıza. Evet. Karşı takım open mid olmadığı için ya. Çok sıkıcıydı bu el. Gel anne gel.
Hayır, sen bunları özür dile diyor. Ben mi fark edemiyorum? Gayet saygılı beyefendi. Niye özür dile diyorlar dedin?
Dur ölüyorum. Ölüyorum anne ya. Heh, anlat.
Hayır, niye özür dile diyorlar sana seri halinde?
Gel mikrofona konuş gel.
<laughs> Ya öyle deyince heyecan yapıyorum.
Bak hepsi özür dile diyor anne ya.
Ama özür dileyecek ne yaptın ki? Bunlar anneleriyle çok saygılı konuşuyorlar sanki. Hepsi birer İstanbul beyefendisi. Naru gitti, sup bitti dedim. Bu ara çok eğlenceli.
Efendim?
Bu ara çok eğlenceli yayınlar.
İzliyor musun?
Evet, kaçar mı?
Slumbering must awaken.
<clears throat> Kamera niye gelmiyor annen?
Ay ya, heyecan yapıyor. Mikrofonu yaklaştırınca bile heyecanlandım.
Çok heyecan yapıyormuş.
Bu ürünün bir avantajı da yani bu ürün sayfasının kurt falan keserken böyle canın doluyor, azalmıyor. Ben onu seviyorum. Ravenous Hunter.
Özür dilerim. Sanki yalan söylüyor. Sonra gitti tut bitti işte.
Ona değil ya şey.
Öyle yazmış bir tane.
Anne yürü git ya dedim ya.
Hayır hayır şimdi yazmış. Benim oğlum bana yürü git ya diyebilir.
Adam olun. %40 cooldown'la 4 asker olur bu arada. Hı? Boş yapıyor anne bak. Öldüm yine ya. Aha.
Oğlum Allah korusun. Teyze dedi bir tanesi. Teyze değil canım abla.
Teyze diyeni banlayın.
<laughs> Yok ya yazık.
Herkes nasıl kaçtı ama bundan ya. Ama bunun late game'de baya kötü ya. Turnuvada falan olsa tercih etmezdim. Herhalde. GG çak.
50 yaşında olunca teyze mi olmuyormuş? Teori yapmış.
Boş yapıyorlar ya.
Anneannenin arkadaşları teyze oluyor oğlum, ben değil.